Sağlık Bakanlığı tarafından oluşturulan aşı timleri aşı olmak istemeyen vatandaşları ikna etmek için ev ev dolaşmaya devam ediyor.
Zorlu bir süreç. Hastalarımızı önce kurumumuzda santral ekipleri arıyor. Başta aşıyı kabul ettiklerinde ekiplerimiz aşı uygulamak üzere çıkıyorlar. Ancak e, Özgül Hanım gibi aşı istemeyenleri birkaç kere arıyoruz biz kurumumuzda. Hala istemeyen kişilerin evlerine geliyoruz. Neden istemek iste- istemediklerini soruyoruz. E, hastalarımızda daha çok bir toplumdan bilgi karışıklığı var, bilgi yanlışlıkları var. E, duyulan böyle e, karışıklıklar var. Onun için geliyoruz, konuşuyoruz. Aklında olan soruları soruyoruz. Onlara yanıt oluşturuyoruz. Genelde de ikna edip aşılarını uyguluyoruz.
Türkiye'de neredeyse her dört kişiden biri sırası geldiği halde koronavirüs aşısını yaptırmayınca Sağlık Bakanlığı bu kişileri ikna etmek için harekete geçerek aşı timleri oluşturdu. Sağlık İl Müdürlükleri bünyesinde kurulan aşı timleri aşı olmayanları evlerinde tek tek ziyaret ediyor.
Covid on dokuz aşısı sistemimize düşmüş. Aşıyı yap.
Ama ben yaptırmak istemiyorum.
Evet, bu konu hakkında sizinle görüşmek için geldik zaten.
Şöyle buyurun.
Aşı olmak istemeyen vatandaşların endişelerini dinleyen timler akıllardaki sorulara tek tek cevap veriyor.
Santral ekibimizden sizi aramışlar. Aşıyı istemediğinizi söylemişsiniz.
Evet, evet,
Tekrar bir arama olmuş. Tekrar istemediğinizi dile getirmişsiniz.
evet.
Biz de bunun için sizinle görüşmeye geldik.
Ama yaptırmak istemiyorum çünkü hani komşularımızdan olan da oldu.
Peki.
Yine hasta oldular yani.
Hı hı, evet. Başka ne için yaptırmak istemiyorsunuz? Yani aşı olduktan sonra bir daha Covid olur, bunun için mi bir daha yaptırmak istemiyorsunuz?
Yani evet. Aha. Yani Covid olanlar var aşı yaptırdıkları için.
Evet. Hı hı.
O yüzden yaptırmak istemiyorum.
Covid aşısı olduktan sonra evet tekrar e, Covid hastalığına yakalanabilirsiniz. Ancak e, yapılan çalışmalarda şunu gösteriyor. Hastaneye yatış ve ölüm oranlarında ciddi azalma oldu.
Evet.
Hı hı. Yani siz e, Covid aşısı olursunuz. Tekrar e, Covid hastalığına yakalanabilirsiniz. Evet. Ancak e, bu Covid hastalığının sizde bırakacağı hasarları azaltıyor. Hastaneye yatmıyorsunuz, e, yoğun bakıma düşmüyorsunuz. Ölüm oranlarını çok ciddi oranda azalttı.
Endişelerini gideren vatandaşlar aşı olmaya ikna edildikten sonra aşıları yapılıyor.
Evet, size güveniyorum o zaman.
Hı hı.
Yani evet.
İstiyorsunuz.
Aşı olmak istemeyen Özgür Toraman da aşı timleri tarafından ikna edilen isimlerden biri oldu.
İlk başta inanmıyordum ama sağlık ekiplerimiz sağ olsun inandırdılar. İnşallah bu süreci kısa zamanda atlatırız.
Sağlık ekipleri daha önce sizleri aradığını söyledi, olmak istemediğinizi söyledi. Neden olmak istemiyordunuz koronavirüs aşısı?
Yani hani olanlar da var, aşı olanlar, hani hasta olup da geçirenler de var. Yani o yüzden olmak istemedim.
Ee, yani aşı olduktan sonra da
Başta aslında başta güvenmedim de Çin aşısına. Yani hani ne olur ne olmaz diye.
aslında bir güvensizlik vardı.
Evet, güvensizlik.
Aşı ekiplerinin gelmesi e, size güveni arttırdı mı?
Yani tabii ki güven arttırdı.
İnşallah iyi olur.
İkna timinde yer alan personeller aşı timiyle birlikte olumlu dönüşler elde ettiklerini belirterek vatandaşların kulaktan dolma bilgilerle aşı olmadıklarını kaydetti.
Hızlı bir şekilde aşılama, aşılamalarımız devam ediyor. Şu an halk tarafında aşı yeni olduğu için e, ön yargılar var. Bizler de oluşturduğumuz ikna timleri sayesinde ön yargıları kırmaya çalışıyoruz. Olumlu geri dönüşler de çok sağladık. İnşallah en kısa sürede aşılanmalarımız hızlı bir şekilde devam edip bu sürecin sonuna geleceğiz. Özellikle aşı yeni olduğu için e, yan etkilerinin çok olduğu söyleniyor. Aşı yaptırmak istemiyorlar. E, aşının en çok karşılaştığımız kısırlık yaptığına dair geri dönüşler bize çok oluyor. E, ve aşı olduktan sonra ben aşı oldum, tekrardan Covid olan e, komşularım oldu, arkadaşlarım oldu. Bu gibi geri dönüşler çok oluyor bize.